Kıyafet değiştirelim abi.
Vay be. İstiyorsan kapşonlu giyebilirim bu arada.
Yo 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 yo. İyisin iyisin abi, iyisin şu anda. Koyayım mı garajı abi?
Koy koy.
Yolumuz biraz uzun. Hulusi haklı Halis abi. Belki de orada Hulusi'yi buluruz. Hiç belli olmaz. En son oraya gittiğimde sana anlatmıştım. İsmail'le birlikte gitmiştik. Ve orada V P N bulmuştum. Benim Dark Web'e bağlanmamı sağlayan bir şeydi. Oradan istediğin, aklına gelebilecek her türlü silah, eee, U S B, tohum, her bir bok vardı. Yani elimde öyle süper bir güç vardı ki ta ki onu biri benden çalana kadar.
Tahsin'cim ne olduğunu biliyorum. Çünkü kullanan başka arkadaşlarım da oldu. Sen de anlatmıştın ama hiç şey yapmadım yani. Böyle gözle görmedim. Hep anlatıldı.
Ama etrafımızda biri. Şimdi şöyle yapıyoruz.
Hop gibi.
Olur da birisi bizi takip etti diyelim.
Heh.
Ee, ben oradayken sen burada tek başına olacaksın çünkü beni beklerken telsizden eğer ki bana lan Tahsin dersen yanında birisi varmış olsun.
Hı hı. Hı hı.
Okey mi?
Tamam. Tamam. Lan demem normalde. Lan dersem işler aksa gidiyor demek.
Demezsin.
Tamam.
Okey.
Çünkü la derim ben.
Çok da belli olmayan bir şey olsun çünkü belki bir şifreli kod koyduğumuzu anlamasınlar.
Lan demem.
Sen orada lan de. Şimdi buranın içerisinden oraya bir gidiş hatırlamıyorum ben.
Lan.
O yüzden böyle dağa çıkacağız. Geldiğimiz yola bakalım da gelen giden var mı?
Görünürde yok. Bir saniye bekle.
Dürbünün yanında mı?
Bekle.
Ben ben getirdim, sende yoktur belki diye.
Evet. Heh. Araçlar var normal. Kimseyi göremiyorum. Herhalde çalışıyorlar ya da akşam mesai sonu olabilir.
Girişte de öyle dikkatimi çeken kimse yok. Yol tarafında da yok.
Geliyorlar. Geliyorlar. Emir, Emir.
İyi gibi Tahsin.
Okey.
Önümüze de bakayım. Gideceğimiz tarafa. Temiz gibi. O zaman şöyle, eğer ki kötü bir şey olursa, tamam mı?
Hangi müziği?
Senin orada sen lan Halis dediğin an ben güvenebileceğim polisleri mi arayayım? Ne yapalım? Çünkü
Yok. Ee, Leo'ları ara.
ne yapacağız?
Leo'ları ara.
Tamam.
Güvenebileceğimiz zaten birkaç insan kaldı. O durumda mutlaka onları ara. Okey. Sana anahtar vereyim.
sekiz yüz on altı yedi.
Okey. Tekrardan şu damağa baksana, ben de bakayım.
Bakayım. Tahsin. Görünürde kimse yok gibi.
Evet.
Arkamıza bakmadık, oraya da bakayım.
Ha evet, bak şurada bir ara var. Deliği gördün mü? Adanın orada.
Hı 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 hı.
Okey. Oraya iyi bak. Okey abi.
Bak yolda da bir sıkıntı çıkarsa hemen söyle, tamam mı?
Gidiyorum. Lan. Tamam. Lan.
Geri dön.
Okey.
Hayır, bir şey sıkıntı olursa geri dön. E, gerekirse yine parayı basar, ben patrona rica ederim.
Tamam, silahım var. Kötü durumda kullanmaktan çekinmeyeceğim.
Tamam, ben de şuraya çöplerimi... Şey, aç mısın? Aç mısın?
Yo yo yo. Yok yok, aç değilim.
Emin misin? Bak aç aç gitme.
Yok yok, gayet iyiyim.
Tamam tamam.
Gidiyorum.
Hadi dikkatli git. Telsize girdin mi? Konuş bir.
Hangi telsiz? Ne diyeceğim?
sekiz yüz on altı nokta yedi dedim ya sana, sekiz yüz on altı nokta yedi. Bu gizli telsiz bu arada. Tamam, hadi dikkat et.
Yoksa çıkışım olmayacak. Bu ne amına koyayım, böyle bir yer mi vardı? Oğlum klostrofobim azar lan benim böyle bir yerde. Oo. Oh, oh. <laughs> Hadi oğlum çık yukarıya. He hadi. Şarkılar sen beni ne açtırdın? O tüp bug sanırsam. Tamam ulaştım. Yukarıya çıktım abi.
Tamam, bekliyorum haberini.
Tamam şu anlık bir sıkıntı yok. Haber vereceğim tamam.
Tamam.
Kimse var mı? Sesimi duyan kimse var mı? Ananı sikeyim. Ay ananı sikeyim, öyle bir koptu ki ödeyim. Senin yapacağın işi sikeyim ben. Senin amına koyayım ben. Kimse var mı? Duyan var mı beni? Sesimi duyan birisi var mı? Şu anlık bir sıkıntı yok. Ee, bahsettiğim şeyi bulduğum yere doğru ilerliyorum. Umarım bir şey bulmam.
Silahını eline al.
Bu nasıl çıkıyor bu arada? Hah. İçeride birisi varsa bana bir komplo oynuyorsan dışarı çık. Silahlıyım. Kötü olur. Nasıl sikeyim?
What the fuck? Üzerinde S harfi yazan kilitli omza asılabilir kutu çerçevesi. Kimsin lan sen? Kimsin sen? Ee, Sniper mermisi. That's some sus. Sıkıntı yok abi şu anlık. Bir sıkıntı yok. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Sen iyiysen hep iyiyim.
Sesimi duyan birisi var mı? What the fuck? Bir dakika. Şu an ama açılmıyor bu. Kimsin sen? Kimsin sen? Duyuyor musun beni? Alt ile olabilir belki, bakacağım bir. Kim olduğunu bilmiyorum. Sen benim kim olduğumu çok iyi biliyorsun. Yıllar önce burada olduğumu da belli ki biliyorsun. Kim olduğunu bulacağım ama.
İyi misin? Sıkıntı var mı?
Ben iyiyim, sen de?
Tamam, ben deyim, ben deyim. Oh. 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 Kimsin? Ay amına koyacağım ya. Yok, bu açılmıyor maalesef. Ee, abi ben geri dönüyorum. Okey, burada bir sıkıntı yok. Gelince anlatacağım sana. Tüpümü tekrardan dolduracağım.
Tahsin bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Heh, bu- bana ne kadar oksijen kullanıyorsun tüpten filan onu bir şöyle bir taslak olarak bak şu anki durumuna söyle gelince.
Okey, tamam. Tamamdır, tamam. Tekrar dalıyorum, okey.
Anlaşıldı.
Abi.
Heh, heh, iyi misin?
Oh. Abi konuşmamız lazım.
Tamam konuşuruz.
Konuşmamız lazım abi.
Tamam konuşuruz konuşuruz.
Çok yoruldum.
Soluklan geç otur da bir şey acıktın mı?
Gel abi.
İyi misin?
İyiyim, telefonu çekiyor mu?
Bakayım.
Telefonu çekmiyor. Telefonu çeken bir yere gitmemiz lazım abi. Gel. Gel anlatacağım.
Tamam.
Dur bakayım burada çekiyor mu? Aha, burada çekiyordur. Telefondan bir uygulamaya basacağım. Hayır abi, girdiğim yerde asansörde üç tane kamera vardı.
Tamam.
üç tane gizli kamera vardı.
Hı hı.
İçeride çok garip şeyler buldum, bunları anlatacağım.
Tamam.
Ananı sikeyim.
Çekmiyor mu?
Ananı sikeyim.
Ne oldu? Ne oldu?
Yok.
Burada niye biz konuşuyoruz ki? Burada niye duruyoruz?
Tamam. Tamam. Yok. Jack'in Squeaky.
Ananı sikerim ama.
Ne oldu? Ne oldu?
Anlatacağım. Tamam, anlatacağım. Hayır abi sen sürer misin? Vallahi sen sür.
Tamam canım, ben sürürüm.
Kaza yapmak istemiyorum.
Nereye gitmemizi istiyorsun?
Dediğin yere Galileo'ya götür. Galileo'ya götür abi bizi. Yani Brownie'yi bilen çok nadir insan var. Bir saniye. Paylaşıyor galiba biriyle. Evet bana bir... Şimdi abi oraya gittim. Sana demiştim ya hani vaktinde oraya gittiğimde V P N buldum diye.
Hı hı.
Bugün orada V P N vardı.
Hı hı.
Ama başka bir şeyler daha vardı. Bir tane G S F bandana vardı. Bir adet sniper mermisi. Bir tane kapalı bir kutu. Kilitli, açamadım. Üzerinde S harfi var. Ama açılmıyor. Bir dört beş tane de elektronik parça var. Yani birbirinden ayrı, birleşik bir şey değil. dört tane elektronik parça.
Çantandan bakabilir miyim?
Çantana bakabilirsin. Ha bak.
Tamam, indir elini ya, çantandan bakacağım.
Ha bak. Etrafa bakayım de. Geçmişimi bilen birisi. Ve dedim ya sana, orada üç tane kamera vardı. Oradan çıktığımda telefonuma bir bildirim aldım. Ee, ve oradan birisi beni izliyormuş. Şu anda o gittiğim yeri görebiliyorum telefonumdan.
Yoktu kimse, ben baktım.
Birisi beni izliyordu.
Ama baktım Tahsin, gerçekten baktım. Çok dikkatli baktım her yere. Ciddi söylüyorum, baktım.
Yo anladım, anladım abi.
Sen de baktın hatta.
Ben de baktım, bağırdım, kimsin sen, bağırdım, kim var diye ama birisi çoktan zaten bunları hazırlamış ve sonra yolda bana bir mail geldi abi.
Ne dedi?
Brownie diye birisi, artık daha sık görüşebileceğiz.
Şimdi bu Brownie ismini çok kişi bilmez abi.
Hı hı.
Bu Brownie Asaf'ın Nick'i gibi bir şeydim sana. Nick biliyorsun Nick'in ne olduğunu.
Hı hı.
Benimki mesela Nesquik'ti ve Asaf'ın Brownie'ydi. Ve Asaf'ın bu nickini bilen kişi sayısı sanırsam dördü geçmez. Dördü beşi geçmez.
Evet, benle birlikte beş diyelim. Artık öğrendim ya.
Yani şu an düşünmeye çalışıyorum. Bugün o kadar çok şey oldu ki bu is bunları kim biliyordu? Brownie'yi kim biliyordu? Kim olabilir? Düşünemiyorum yani kim ama aklımda sadece bir iki isim var. Bunları zaten sen tanıyorsun. Birisi Hulusi, birisi Solucan.
Anlatmıştın evet. Hulusi'yi de tanıyorum.
Evet abi.
Bunu bilen iki kişi var dedin. Hulusi ve Solucan dedin.
Ha belki de şu an aklıma gelmiyor kimin bildiği ama bilmiyorum. Yani G S F bandına koymuş bir sniper mermisi var. Şunlardan bir kurtulalım mı? Benim bunları koyabileceğim tek yer otel odam. Yani ben ne- niye koyabilirim ki bunu şu an?
Yani başka bir şey gelmiyor ya. Sıfır bir araba satın alacağız. Oraya koyacağız. Karavanı çıkarmıyorum istiyorsan içine ya da senin motel odan bence lazım olursa kurcalamak istersen senin motel odan daha uygun gibi.
Okey, model odama o zaman gizli bir yere koyacağım o zaman. Gel abi. Otele gidelim, şunlardan kurtulalım, konuşalım. Ha ben bu adamların yani öldü diye biliyorum çünkü ben bu ikisinin.
Canım yavaş sür.
Anlıyor musun? Yani bu ikisi değilse kim? Kim beni bu kadar tanıyor? Kim bu kadar beni yakın tanıyor olabilir? Yani aklıma İsmail geliyor. İsmail de benim bir ara şimdi kimin Nesquik olduğunu biliyordu ama İsmail böyle bir şey yapmaz. Anladın mı? Hemen gidiyorum Halis abi. Teşekkür ederim yemin benimle geldiğin için.
Sen koy. Şey şeyleri araca mı koyalım? Dalış takımını.
İyi. Ha evet, onu senin istediğin yerde muhafaza edelim. O senin bileceğin.
Bence sen şimdi koyacaklarını koy sonra otoparka gideriz.
Tamam.
Dalış takımını.